Koramaz Vadisi'ndeyiz. Kayseri'nin tarihi eser olan Koramaz Vadisi'nin her tarafı mağaralar, inler var. Koramaz Vadisi çok uzun, çok büyük. Oda oda her tarafta mağaraları var. Görmüş olduğunuz gibi hepsini kamerayı çekmek çok uzun süreceği için kapıdan göstereyim dedim. Karşıları görüyorsunuz. Her taraf mağara, her taraf kaya. Büyük bir yaşantının olduğu yer. Burası Koramaz Vadisi. Kayseri'nin güzelliklerle anıldığı bir yer. Kapı harika. İçeriye girelim, ne var? İçeride oda oda. Buraları eşmişler yine taze. Ver. O telefon göstermiyor. Hı. Buradan daha devam ediyor ama. Bu çok dar. Ben girmeyeceğim. Bugün yoruldum. Yani yanda odalar var. Bu oda devam ediyor. İnsanlar girmiş. Ayak izleri var. Şimdi yan mağaraya geçiyorum. Eğile eğile belim ağrıyor. Burada o alçaklıkta nasıl çalışmışlar, nasıl iş yapmışlar anlamak çok güç. Yani hilti yok, matkap yok. Şu yukarıda. Evet. Haydi bismillah. Oho. Buralar tüm eşmişler. Görmüş olduğunuz gibi topraklar hep taze.
Altta odalar var. Şu odaların içine eşlikler, topraklar atmışlar. Her yer ayrı ayrı bir oda. Gördüğünüz gibi nereye gireceğim, nereye çıkacağım belli değil. Yan odaya geçelim. İçeride çok duramadığım için dışarı çıkıyorum. Kayaların her tarafı ayrı ayrı ev. Çoğu kayalarda yılan kafası, maymun kafası mevcut. Kayseri Koramaz Vadisi dediğimiz yer. Yani tek oda değil. İnanılmaz şeyler var içerisinde. Peki bura nerede? Gezmek, görmek isteyenler arkadaşlar. Burası Ağırnas. Şimdi Ağırnas. Hadi bakayım. Dışarı çıkıp öbürüne geçene kadar durduruyorum. Şimdi hangi birine çıkalım? Şuraya güzelmiş. Bir de buraya bakalım. Oo. Harikalar. Bakar mısınız? Çok güzel işlem. Çok güzel çalışma. Herhalde mezarlık şurada. Mezara benziyor. Kim var içeride? Tilki, kurt, ayı. Kim var? Kimsenin olmadığına sevindik. İçeri çok güzel. Oo. Adamlar her tarafı eşmiş, dağıtmış. Buradan da öbürüne geçeyim.
Bu ne taraftaydı ora? Bakın size daha güzel bir yer göstereceğim. Oo, ora bir başka güzel de. Şuraya da bakalım da ondan sonra geçecek. Çok güzel bir yer gördüm. Harika. İşçilikler inanılmaz. İşçilikler çok güzel. Kim var içeride? İyi. Kimse yok. Evet. Burada da oda devam ediyor ama. Oo, burada ne var? Yerin altında. Oraya nasıl girdiler o küçücük delikten? Buralar nasıl yapıldı? Nasıl oydular buraları? Yani teknolojinin olmadığı bir zamanda kazma kürekle murcuyla. Neyse fazla uzatmayak, öbürüne geçelim. Burada dondurayım, oraya varınca açayım. Evet. Şimdi bakın. Yerin altında. Buranın kapısı nerede bilmiyorum ama yukarıdan baktığımda içeride 2-3 oda daha var. Size şöyle göstereyim. Bakın odalara gidiyor. Uf, İnanılmaz güzellik. Oranın kapısı nerede? Şimdi birazdan bakarız oraya. Şuraya bakın. Burada da bir giriş var. Evet. Kim var içeride? Kim var içeride? Evet. Duvara boydan boya. İçeride aşağıda bir iki oda daha var. Odaları oymuşlar. Şuradan aşağı insem mi? Şuraya bakayım. Oo. İnanılmaz bir şey ya. Gavur da olsa bunu yapana helal olsun demekten başka çarem yok. Şuna bakar mısınız ki? Şimdi biraz dondurayım. Şu tarafa geçeyim, bir daha açacağım. Şimdi buradaki işleme bakılırsa burada kapalıymış. Bura uçmuş galiba. Uf, terledim ve yoruldum. Şurada bir kapı var. Oraya kadar dondurayım.
Şimdi arkadaş. Hem kayalara tırmandığımız için hem de kapalı alan olduğu için biraz nefes de boğma oldu. Bence bu kadar yeter. Karşılarda tüm mağara, her taraf mağara. Şuradan da bir kaya tırmanması daha yapalım. Ay, bismillah. İnanılmaz. Geldik. Oo. Evet. Evet. Gördünüz mü? Kayalar kapak olmuş buraya. Zamanında yıkılmış. Kayseri Ağırnas Koramaz Vadisi. Biraz önce de yeraltı şehrindeydim. Oraya da zaten giremedim. Evet, daraldım. Burada da aynı daralmalarım oldu. Sigara içmenizi tavsiye etmiyorum. Sigarayı bırakınız. Herkese bol eğlence, bol gezmeler diliyorum.